Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuz arkadaşlar eski paraları inceleyeceğiz. Bölüm 2. Eski paraları inceledik. Bölüm 2 arkadaşlar. Veriyor. Evet arkadaşlar, hatırlamışsınızdır başka ülkelerin ya da arkadaşlar eski paraları incelemiştik. Arkadaşlar yeni eski paralar aldım. Bir de arkadaşlar biz o gün incelediğimiz eski paraları bu videoya dahil edeceğim. Her videoda gelince o eski paraların hepsini videoya dahil edeceğim. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videoyu başlayalım bakalım. Evet. Hemen birisini seçeyim arasında. Bunu istiyorum. 10.000 lira 1996 yılında yapılmış. Türkiye'si Türk tuğrası satılmış. Bir de çiçek 10.000 lira. Atatürk resmi. Abi arkadaşlar çok ışıklandırma var ya, gözükmüyor net. Abi niye? Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arkadaşlar 10.000 liramız. Gördüğünüz gibi. Geçiyoruz. Ve handım, piştim, yandım. Hazreti Mevlana parası. Gördüğünüz gibi. Türk tuğrası basılmış. Ne kadar olduğu yazmıyor.
Bunu arkadaşlar jeton ya da bu arkadaşlar para. Bunu tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar eski para koleksiyonu diyorum ama arkadaşlar buna jeton da gelebilir. Telefon eskiden kullandıkları babamların şu attıkları şeyler de gelebilir. İşte arkadaşlar bu jetonsa yani arkadaşlar kusurunuza bakmayınız. Bu 1990'dan kalma bir 100 lira. Türk tuğrası. Şöyle papatyalı, şöyle buğdaylar. Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi ve geçiyoruz. 50 bin lira. 2001 yapımı. 1990'da bu. Bunun neden yapıldığı yazmıyor. Bu da 2001 yapımı 50 bin. Reklamları ki. Kardeşim şu ışıklandırma bir kez daha şey yapıyor. Az yap. Bayağı bir ışıklandırma açıyor. Sonra o da ışığı açın diyorum. Adamlar bana şey ışığı açıyor. Bu ne? 1 lira. Eski 1 lira. 1 lira arkadaşlar. Kaç yıl yapımı? 1976 yapımı 1 lira. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün resmi ve normal bir 1 lira arkadaşlar. Eski bir 1 lira. Eski 1 lira bence yeni 1 liradan daha güzel durmuş. Bunu da geçiyorum. Arkadaşlar aralarından en eski olanı en son göstereceğim. Bu da eski 50 kuruş. 1976 yapımı. 6 yapımı bir 50 kuruş. Şurada da bir kadının resmi var. Türkiye Cumhuriyeti. 1976 yılı yapımı. 1993 yılı yapımı 1000 TL.
Şurada da Atatürk'ümüzün fotoğrafı. Mustafa Kemal Atatürk'ün de şurada fotoğrafı var. Geçiyoruz. Bir kuruş. Bir kuruş arkadaşlar. Arkasında Atatürk resmi 2012 yapımı. Bir sent var. Kendisi 18.90 kuruş. Eski para. Eski 10 lira. 1986 yapımı. Ve arkadaşlar aralarından en yaşlısını söylüyorum. Bugüne kadar rekor kurmuş. Eski para koleksiyonunda en eski para. Ve hala cimcik gibi kalması şaşırtıyor. Anneannemden daha yaşlı. Anneannemden daha büyük. Anneannem daha dünyada yokken yapılmış para. Arkadaşlar. Kendisi kim bilir ne kadar elle ellendi. Ne oldu, ne edildi. Ve korkuydu. Ve uzatmaya gerek yok. 25 kuruş. 1968 yapımı. 1969 doğumlu anneannem. Bunlar daha yaşlı. Bundan daha genç. Daha bu 54 yaşında şu an. Türk dünyamız 25 kuruşumuz. Ve şurada tanımadığım Türkiye Cumhuriyeti yazan tanımadığım bir abinin şeyi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski paraların hepsini inceledik. Bu paranın ne olduğunu bilmiyorum. Aralarından arkadaşlar en şık duranı, en yaşlısını, en gencini ve arkadaşlar en pahalısını göreceğiz. Arkadaşlar hemen sıralıyorum. Aralarından en güzel hangisi gözüküyorsa onu seçeceğim. 10 lira. Bir İşte. Arkadaşlar aralarından en güzel gözüken bu. Mevlana parası. Aralarından en yaşlı olan bu. Rekor kırdı. 25 kuruş. Aralarından arkadaşlar en büyük sayı yazan bu. Aralarından en küçük sayı yazan bu. 1 kuruş. Ve arkadaşlar diğerleri. Arkadaşlar şu benim için en güzel bozuk para görüntü olarak. Bu en eski yaşlı para. Bu en aralarından en az olan para, yani en geç olan para, en genç yani en az yaşlı olan. Bu da arkadaşlar 3 tane var. Bunlar. Ve arkadaşlar diğerleri. Güzellik sıralaması yaparsak, tarih sıralaması yaparsak, bir de büyükten küçüğe doğru sıralarsak, yani üstünde en büyük sayı yazandan en küçüğe kadar. Bir de arkadaşlar bunların en büyüğünden en küçük görüntüsüne kadar yaparsak arkadaşlar bu video sonlanır artık. Aralarından en güzel birinciden sonuncuya kadar. İlk Mevlana parası. İkinci 25 kuruş, 10.000 lira. Ve benim arkadaşlar çok büyük manevi değeri olan 1 kuruş, 1 sent, 1 lira, 1 lira, 100 lira, 50 bin lira, 10 lira ve 50 kuruş. Arkadaşlar en az beğendiğimle en fazla beğendiğim bu. Bak bu en fazla, bu en az. Bu ikisi. Boyut olarak sıralarsak aralarından Aralarından arkadaşlar en küçük 1 sentle 1 kuruş aynı boyuttalar. Onları da aralarından en büyük ise Mevlana parasıyla bu 1 lira. En yaşlıdan en yeniye kadar. Mevlana parasını buradan iptal ettirmek zorunda kalıyorum çünkü üretim yılı yazmıyor. En yaşlımızdan en gence kadar. En yaşlı. Bir senti de bu yarışmadan ayıracağım çünkü üretim tarihi yazmıyor. En eski olan, en yeni olan bir kuruş. En eski olan ise dünya rekoru kırmış şu an kadar benim için 25 kuruş. 1900 yani şu paralarında en yaşlı olan 1968 yıllık bu. Peki arkadaşlar, bunların maliyeti ne kadar tuttu? Şu 1 lira. Bu 0 lira, kendi emeğimle yarışmada kazandım bir kuruş. Mevlana parası bu da. Bu 50 bin lira, bunu amca verdi, bir tane amca. Teşekkürler ondan bunu. Ondan bu arada. Bunu da aynı amca verdi. Oradan bu arada teşekkürler ediyorum. Bunu 1 TL'ye aldım. Şu an 23 TL gibi bir fiyatı vardı en son baktığımda. Şunun fiyatını, bunu 1 TL'ye satın aldım ama gerçekten çok daha pahalı. Bu dünya rekoru benim için şu yarıştırdığımda en yaşlı olan bu ve bunu da 1 liraya aldım. Bunu da 1 liraya aldım, 10 lira. 10 bin lira yine 1 lira verdim. 50 kuruş yine 1 lira verdim. 1 sent de Erkan amcam verdi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Arkadaşlar ben en eski paralar diye video yaptığımda arkadaşlar bir şeyler göstermiştim. Arkadaşlar bu paraların şu anki hallerini göstereceğim size. Bozukluğu paraların. Şu anki hallerini getirip geliyor. Evet arkadaşlar, buldum. Arkadaşlar 1 liranın eski hali ve günümüzdeki hali. 25 kuruşun arkadaşlar eski hali bu. Günümüzdeki hali de bu. 50 kuruşun eski hali bu. Yeni hali bu. Anlayalım. Eski hali bu. Yeni hali bu. 100 liranın eski hali bu. Ve yeni hali bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı büyük değişiklikler girilmiş. Şeyler yapılmış. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun diyorum. Sizi seviyorum. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like atarsanız bu içerikleri daha çok sevdiğinizi ben anlıyorum. Like atmıyorsunuz hiçbir videoma. Ben nereden anlayayım bu içeriği sevdiğinizi? Evet arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.